Ey Filistinli çocuk! Ömrünüz kelebeklerin ömründen kısa mı olmalıydı? Kardelenler güneşi gördüğü zaman ölürler. Siz özgürlük güneşini göremeden gittiniz aramızdan. Tüm kardelenleri siz ölmeyesiniz diye seferber ettim. Papatya yüzlü çocukların solmaması için ben yüreğimi seferber ettim. Ama siz küskün kırlangıçlar gibi bakmadan gittiniz aramızdan. Ey Filistinli çocuk! Gittiğiniz yerlerden bir avuç umut, biraz tebessüm, bir parça sevgi gönderir misiniz? Birkaç papatya toplayıp suskun yüreğime sunabilir misiniz? Ey Filistinli çocuk! Bana çocukların silahlarla ölmediği bir coğrafya söyleyin. Söyleyin ki gideyim, gideyim ki umut yetim, deniz mavisiz, kardelenler sevgisiz kalmasın. Ey Filistinli çocuk! Keşke yüreğimi uçurtma, damarlarımı iplik, ellerimi kanat, nefesimi rüzgar yapıp tertemiz yüreğinize özgürlük uçurtması olarak sunabilseydim. Ey Filistinli çocuk! Musa gibi özgürlüğe rehberlik edemedik. Mezhepçilik, meşrepçilik, menfaatçilik nehirlerini siz ölürken bile aşamadık Filistinli çocuk. Ey dünyanın masum ve mazlum çocukları! Lütfen affedin bizi.